Veriyorsun sevenlerine.
Evet, çok kıymet veriyorum. Hep bahsediyorum ben, beni seven insanlardan ailem olarak bahsediyorum. Çünkü karşılıksız bir sevgi var ortada. Biliyorsunuz aileler insanları karşılıksız severler.
Evet.
Bu konuda da hani onlar da bana öyle geldikleri için hani iyi tarafınla kötü tarafınla yaptığın yanlışlarla veya iyi başarılarınla falan seviniyorlar, üzülüyorlar. Bir şekilde sana dokunmaya çalışıyorlar. Bunu da ailenizden başka hiç kimse yapmaz.
Ama aileni çok sık sosyal medyada sen paylaşmıyorsun. Hatta hiç paylaşmıyorsun aslında.
Hiç paylaşmıyorum çünkü hani o taraf benim biraz saklı tarafım olarak kalsın. Çünkü bizim hayatlarımız çok daha komplike bir hayat. Yani iyisiyle kötüsüyle sizin psikolojik olarak geldiğiniz seviye bunları kaldırıyor olabilir ama aile tarafına geçtiğiniz zaman orası biraz daha özel bir taraf. Hani onlara da çok fazla zarar gelsin de istemiyorum. Dolayısıyla ben onlar biraz daha uzak kalsınlar istiyorum ama hep yanımdalar, hep destekçimler. Ben bugün buralardaysam onların sayesinde işin açıkçası. Hep konuşuruz bazen biz arkadaş ortamında da.
Mutlaka oynamak istediğin bir rol var mı?
Türkiye'de yapılmış kült projeler var. Onlar benim aslında hayalim. Yani bir Ezel tarzı bir dizide oynamayı çok isterim. Bir Karadayı'yı çok isterim. Ama genel hayalim de o aslında biraz. Yani insanlar tarafından yıllarca izlense de eskimeyen şeyler vardır, kült projeler. Öyle bir işin içinde olmayı çok istiyorum.
Hırslı mısındır?
Hırslıyımdır, başarı odaklıyım. Yani işimin getirdiği şeylerden bir tanesi o bence. Ben başarı odaklıyım. Yani işte her şey geri planda kalıyor. İşte kazandığınız para geri planda kalıyor. Tanınırlık geri planda kalıyor. Ben bir işe başladıysam o işi bitirmek, onu en iyisiyle yapmak biraz mükemmelliyetçilik diyebiliriz aslında. Yani mükemmel bir şekilde bitirmek istiyorum. Çünkü bu tarz işlerde sizin sorumluluğunuz altında olan onlarca insan çalışıyor. Onların emekleri var ve bu emekler karşılığında da dolu dolu o işin görselinde de disipliniyle de beraber herkesi besliyor olmanız lazım. Arkanızda bir yapımcı duruyor ve yani inanılmaz miktarlar yatırılıyor biliyorsunuz bu işe. Ve onun disiplininde olmak ve en iyisini yapmak benim düsturum oldu yani.
Evet, bir de cool ve sakin bir duruşun var. Mesela bu çizginden seni ne çıkarır?
Ya benim aslında içimde çok küçük bir çocuk var. Yani o yerini bulduğu zaman ortaya çıkıyor. Ya gerçekten herkes samimiyse, ortak bir bilinç bulunmuşsa ve eğlenceli bir ortamsa ben böyle değilim. Ben keyifli bir adamım, eğlenceli bir adamım. Ama durulması gereken yerde de durmayı iyi biliyorum yani.
Özgürlük senin için ne ifade ediyor?
Özgürlük her şey aslında. Yani çok özgür yaşayabildiğimizi düşünmüyorum. Ama kısıtlanma asla benim yani yüz göz olmak istediğim bir durum değil. Oradan da kaçarım. Eğer beni baskılayan bir şey varsa beni tutamazsınız orada.
Hayat motton ne?
Başarı, mutluluk, biraz mükemmellik de.
Başkaları duysa utanacağın ama senin içten içe yapmaktan keyif aldığın o şey ne? Gizli bir zevkin.
Utanacağım bir şey yaptığımı düşünmüyorum ya. Arabesk şarkılar falan çok dinlerim mesela. Onu bilmiyor olabilirler.
Seni en çok ne sinirlendirir?
Saygısızlık.
En sık kullandığın kelime?
Dolayısıyla olması lazım. Ve yani tutarım.
İyi sır tutar mısın? En çok neye gülersin?
Kötü espriye.